11.11'de bütün ülkemizde Milli Ağaçlandırma Günü vesilesiyle ağaçlar dikilmekte, fidanlar toprakla buluşmakta. Bizler de burada 2000 üzerinde çam fidanını toprakla buluşturacağız. Hepimizin bildiği gibi dünyamız hızla bir küresel ısınma sorunuyla karşı karşıya. Bu da atmosferde artan sera gazları, karbondioksit başta olmak üzere sera gazlarının oluşturduğu olumsuzluk. Bunun en büyük çözümü habitatı onarmak, bolca ağaç dikmek. Çünkü o ağaçlar bildiğiniz üzere oksijen üretim fabrikaları ve dua, yağmura, iyiliğe karşı açılmış bir dua. Hepsi toprakla buluştuğu andan itibaren birçok olumsuzluğu gidermek için bir dua şeklinde bürünecek. İnşallah bizler onları koruyacağız. Daha fazla ağaç dikeceğiz. Her yıl ülkemizdeki orman varlığı, ağaç varlığı hızla artmakta. Çocuklarımızın burada olması büyük bir şans. Onlara toprağın, doğanın ve ağacın sevgisini aşılatmak için de büyük bir çaba ve gayret var. Bu anlamda Milli Ağaçlandırma Günü çerçevesinde bütün herkesten en büyük ricamız çevremizi korumamız, ağaçları korumamız, bütün canlıları korumamız, içimizdeki sevgiyi, canlıya karşı olan sevgiyi büyütmemiz, emeği geçen hem şefliğimize, üniversitemize, rektör hocamıza, çalışan gençlerimize, askerlerimize, jandarmamıza, siz değerli basın mensuplarına hepimiz şükranlarımızı arz ediyoruz. Kolay gelsin. Herkesin bir dikili ağacı olsun deyip başlıyoruz. Ya Bismillah.
Ben Abidin Bey Abadik ya. Aziz.
Sen de gel. Dur, dur, dur.
Fotoğraf için herkes geri gelsin rahatça.
Ha, helal olsun. Tamam, yeter. Yeter.